O gün geldi ve her zaman olduğu gibi yine rekorları erkenden kırıyoruz ve bugün kadromuzu efsane transferlerle 109 gene yükselteceğiz. Birazdan yapacağımız fenalık transferler ve 109 gen olmamız için sizlerden bu videoya en az 3000, herkes beğenirse 4000 5000'i bile görebileceğimizi biliyoruz. O yüzden herkesin beğenilerini bu videoya 109 gen olmamıza özel hepinizden bekliyoruz ve tabii ki bununla beraber hem like'ınızı atın hem de biliyorsunuz hype'lar bu hafta yine sonlanıyor ve hype'larınızı da bekliyoruz tabii ki. Onları da mutlaka göndermediyseniz gönderin ve o sırada burada videonun başındayken de yorumlara şu anda kaç gensiniz onu da bekliyoruz yorumlara. Hem en iyi oyuncunuzda hem yorumunuza kaç gen olduğunuzda beraber yazarsınız, bu şekilde hazırsınız demektir. Biz zaten hazırız. O zaman bu efsane videoya hadi başlayalım.
Like atan çıkarıyor. Günün yorumu bugün Alparslan'dan geliyor. Abi like attım, hype attım. 50 FC Points'lik Black Friday 95-105 satılamaz paketinden 103 yaşın çıktı. Kolay gelsin demiş. Hayırlı olsun Alparslan.
Hayırlı olsun, süper.
Vallahi 103 yaşın bayağı bir şansı 95 artıdan.
Çok değerli bir kart.
Oyunun en iyi kalecilerinden birini çıkarmışsın. Tekrardan hayırlı olsun çıkardın yaşın. Siz de Alparslan gibi paket açmadan önce videoları beğenin. Hype'larınızı gönderin, yorumlarınızı yazın. Daha sonra oyuna girip paketlerinizi açın. Güzel bir şey çıkartırlarsa da ne yapsar dostum Enes?
Yorumlara yazsınlar. Evet, ilk olarak görevlerle başlıyoruz. Çünkü buradaki Ballon d'Or görevimiz artık görüyorsunuz bitti. Bu 20 gün girme olayı var ya biliyorsunuz, en altta giriş yapma. Bu tabii ki bugün sonlandı ve artık ödülü tamamen alabiliyoruz. Bakalım bir şey gelir mi? Göreceğiz. Gelirse güzel olur. Ne geliyor?
Normal yol.
Ne geliyor? Sol kanat Mane.
Mane.
Yok.
Yok. Jackson mı?
Jackson'ın şey kartı. Tam diyecektim 95 iken doğru. 95 iken çıkarıyoruz. Arkada bir Mascherano, bir de Lineker. Böyle bir paket açtık. Şimdi Enes hesabındayız. Paket açıyor muyuz?
Evet.
Geldik mağazaya.
Aç.
Evet, mağazadayız. 3000 nerede? Burada. Ve 3000'den bakalım. Bak yine gitti bak. Daha dün buradalardı, yine gittiler. Maalesef Messi.
Ya hocam 105 çıksın da isim önemli değil ya.
İşte gelmiyor, hiçbiri gelmiyor ama. Ama çıksa da tabii Messi istersin. O ne? Ya Suarez ya, heyecanlanıyorum bir de. Bir an dedim Valverde var mı? Yoktu Valverde. 99 Suarez. Evet. Nadir çıkan bir 99 bu arada.
Ya yine bize çıktı baya.
Evet ama yani az çıkanlardan sayabiliriz. 2000 açalım mı?
Aç.
Geldi 2000'de bir deneyelim. Tabii yine klasik, burada bir duraksıyoruz. Burada her zaman olduğu gibi kaçmaz. Yani. Evet, dönüyor şu anda. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Ve geldi. Hazırız. Bakalım. 98 artı bize Ballon d'Or verecek mi? Önce onu bir öğrenelim. Hayır.
Ha? Messi. Ne Messi'si? Avila mıydı? Avila.
Avila.
Evet, 98 gen Avila'yı çıkardık. Buradan da bunu çıkarmış olduk. Şimdi geldik Justin hesabındayız. Bakalım buradan olacak. Yine tabii buradan da görevleri beklettik. Videoda açalım dedik. Hemen deneyeceğiz şansımızı ve güzel bir şey çıkar mı? Onu göreceğiz. Hadi. İkon yolu.
İtalya.
Stoper. Yok.
Gattuso.
Pirlo mu Gattuso mu?
Gennaro Ivan Gattuso mu?
Pirlo.
Yok, Pirlo'ymuş.
95 gen MLS'ten Pirlo.
MLS Pirlo.
Aynen öyle. Buradan 95 gen çıkardık.
Bu şekilde.
İkon çıkmadı bak mesela burada. Bir tane direkt ikon çıktı. Şimdi 3000'e gelelim. Bakalım burada hesapta 3000'den ne çıkaracağız? Hemen buradan ilkini açtık ve ikincisine geçiyoruz. Hadi artık. Şu 99'u bir aşalım. Hadi 100 gen verme ama tabii. Vlahovic geliyor. O Tadic hiç çıkmıyor.
Çok kızgınım. Çok kızgınım.
Ya dün.
Kendisine çok kızgınım. Dün maçın içine eden iki oyuncudan biriydi.
Evet.
Bu arada Beşiktaşlı hazır bu çıkmışken konuşmayacaktım normalde abi. İstemiyordum.
Evet, ben de istiyorum.
Hazır gelmişken konuşalım. Ben buradan Beşiktaşlı kardeşimi tebrik ediyorum. Bizde ne kadar çok Beşiktaşlı varmış hocam. Ben bir soru sormak istiyorum. Ben ilkokulda okurken, lisedeyken bizim sınıfta Beşiktaşlı yoktu erkek.
<laughs> Bize bir tane iki tane vardı.
Vallahi yoktu bak. Enes de aynı, ben de aynı.
Aynen.
Şimdi soru sormak istiyorum. Şimdi sizin sınıfta kaç tane, hani sizin sınıfta kaç kişi var ve kaç kişi Beşiktaşlı, Fenerli, Galatasaraylı, Trabzonlu var mı? Bizim sınıfta şöyle oluyordu. Kızlar genelde ilgilenmiyordu futbolla. İlkokuldayken falan ben 20-25 tane erkek oluyordu sınıfta. 10 tanesi en az Galatasaraylı, 11-12 tanesi Fenerli, 1-2 tane Beşiktaşlı, bir tane Trabzonlu çıkıyordu.
Aynen.
O Trabzonsporlu da zaten kendisi Trabzonlu olduğu için Trabzonsporluydu.
Aynen. Memleketlisi olduğu için. Aynen.
Şimdi bu dağılım nasıl? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Beşiktaş'ta artmıştır. Niye biliyor musun?
Bence de.
Çünkü Beşiktaş son senelerde bu 2016, 2010, 3 sene 2 sene şampiyon oldu.
Şampiyonluklar geldi.
Geçen 3 sene önce mi şampiyon oldu? 2021'de şampiyon oldu. Ondan dolayı Beşiktaş sayısı artmıştır.
Doğru.
Fener sayısı azalmıştır diye düşünüyorum.
Büyük ihtimal.
Hocam ben çok kızgınım kendisine.
Dün çok hata yaptı.
Dün maçın içine eden en büyük oyunculardan biriydi. Birincisi de bunun önünde oynayan 30, 38 yaşındaki forvet dedemiz.
Dedemiz.
Şimdi ben bir şey söylemek istemiyorum. Boş ver.
Evet.
Artık yeter valla. Alacağımız maçı resmen top oynamayan rakibimize bir tane pozisyona, pozisyon olmayan bile pozisyonu verdik ya.
Pozisyon belli yani. O Chamberlain düşünemezdi onun gol olacağını. Öyle bir ilginç bir olaydı yani.
Vallahi yazık günah, boş yere 3 puanımız gitti.
Ama yani 5 yaşlara hayırlı olsun dedim. Diyecek bir şey yok.
Hocam buradan tek bir şey söylüyorum. Ali Koç istifa, artık hepiniz gidin.
Aynen.
Bu takımın artık bir değişime ihtiyacı var. Bu takımın bir değişimi olmadan bu takımdan hiçbir şey olmayacak gibi gözüküyor maalesef.
Yani dünkü maçın iki tarafın da başkanı yoktu. Öyle söyleyelim. Anlayan anladı.
Oo hocam bizim vardı ama.
Anlayan anladı. <laughs> İki tarafın da başkanı yok.
Vallahi ben çok kızgınım kendisine buradan.
Yazık, gerçekten yazık.
Ne diyeyim hocam?
Bir de bunu Alex'le falan kıyaslıyorlar. Alex'in sağ ayağı etmez bu adam be. Ne Alex'i be.
İstedik iyi pas versin. Orada şu adam gibi şut çekecek.
Hocam, hocam. Hocam bir şey söyleyeyim mi? Geçen gördüm Twitter'da video yapmışlar. Tadic mi David mi diye soruyor. Adam diyor ki David daha iyi diyor. Bir de altına laf ediyor. Neymiş? Tadic David'den daha iyiymiş. David'in sadece Fenerbahçe Galatasaray maçında 4-0 yendiğimiz maçta gol atıp yengeç dansı yaptığı sevinç bile Tadic'in tüm Fenerbahçe kariyerinden büyüktür benim gözümde.
Bak onun yanına iki tane ekle. Birisi Chelsea attı. Unutulmaz gol. Diğeri de Inter attı. Voley golü. Bu üçünü bir tarafa alın. Bir de karşıya bir Tadic'in herhangi bir şeyini söyleyin bize. Yani bir karşılaştırma.
Hocam şimdi diyebilirsin ki Tadic Ajax'a yaptım. Kardeşim bana ne, ben Ajax olarak bakmıyorum.
Yo, biz burayı söylüyoruz.
Ben Fenerbahçe'sine bakıyorum. Ben Tadic'in bana ne Ajax'ta yaptığına. Tadic'in Ajax'a yaptığı Ajax'a yazar. Bana yazmaz ki. Ben o yüzden vallahi çok kızgınım. Yani dün bir de hepsi ruhsuz oynadı. Ulan adamlar zaman geçiriyor. Mert zaman geçiriyor. Öteki bilmem kim zaman geçiriyor. Şey yapan yok. En-Nesyri gidiyor out'tan top alıyor, Mert'in önüne koyuyor. Vallahi hocam bütün ruh bitmiş ya. Vallahi hiçbirinde ruh yok ya.
Dün olmadı maalesef, olmadı.
Bir tane sağda bak, bir tane Tuncay yok.
Çok kötüler.
Bir tane şu Tuncay gibi. Hatırla o Tuncay'ın golü Kleberson'u attıktan sonra. Vallahi. Tamam hocam vallahi yeter. Ben daha fazla konuşmak istemiyorum.
Yok ama hayırlı olsun diyelim Beşiktaşlara. Biz de geliyoruz. Sıkıntı yok. Böyle devam. Şimdi geldik Pogba hesabındayız ve buradan yine görevlerle başlayalım. Gelelim buraya. Burada az öncekilere göre biraz daha ekstra yapacağız. Çünkü biliyorsunuz gen yükseltmemiz burada. O yüzden birkaç bir şey daha çıkarabilir miyiz'e bakacağız. O yüzden ne yapacağız? Uzatmalar. Evet, uzatmalara geçeceğiz. Bu ne ya?
Mart yok. Vialli mi?
O şey var yani, o VR yok. Ne diyor diğeri? Uzun olan ismi. Yo değil o.
Di Natale.
O Uruguay'dı pardon.
O Francesco.
Di Natale. Aynen. Buradan çıkardık Di Natale. Şimdi bize de buradan ver bakalım bir tane Cannavaro.
Hocam valla dediğim gibi o kadar pozisyon boşa gitti. O kadar maçı izlerken bağırdım ki sesim boğazım ağrıdı bağırmaktan.
Çok kaçtı. Haydi bakalım. MOO Götze olsun lütfen, Götze olsun. <gasps> Musia Müller olabilir bir dakika. Evet. Ya sanki Musiala çok önemli bir oyuncu da. 105 genlik bir adam da. O iki tane trolü var herifin ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bak diyorsun ki 50 tane bir Götze çıkardım diyorsun. Ulan Bayern geldi diyorsun. Musiala diye düşünüyorsun ama aklıma bir an geldi ki Müller de çıkıyor. Ve Müller gördük.
Ben Müller'den bekledim.
İnanılmaz.
Müller'den bekledim yoksa bağırmaya başlayacaktım.
Aa, yakıştı mı ya? Evet, 101 gen çıkarıyoruz. Musiala bu arada ama yok ki. Boşa mı bağırdık biz?
Hocam vardır vardır merak etme.
Ama olabilir bu arada.
Hocam hepsi gözükmüyor ki.
Çünkü bak Brolin'le Cahill falan duruyor. Onlar duruyor mu bilmiyoruz ama
Duruyordur Musa belki çıkmış olabilir ama belli olmaz.
olsun. Yine bir heyecan yaşadık. Şimdi biz buraya gelelim. Evet, 2000'e geldik. Buradan da bir troll daha olur. Alırız. Ama balonlar olsun bak. Verme bize eski etkinliklerden.
Sanchez veriyor ya. Of, evet, Sanchez'i aldık buradan. Geçtik. Şimdi hazır mıyız?
Takasa da gel, takas da yapalım.
Aa tamam, deneyelim şansımıza.
Belki bir şey çıkar. Ben dün denedim şansımı hocam. Bu hesapta yaptım, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey çıkmadı tabii, değil mi?
Yine delik mi çıktı? Kolo Muani mi çıktı?
Bakalım ne gelecek?
98 bir şey çıktı da.
Hadi. Ya ama yani oha yani.
Yok ama benimki ama ya.
Yani diyecek hiçbir şey yok.
Aa.
Şimdi oraları boş verdik. Geldik artık buraya.
Extra time.
Buradan artık biliyorsunuz Ronaldo falan burada, Messi'ler. Çıkarma zamanı geldi mi?
Geldi.
Göreceğiz. Şimdi buraya geldik. Bu arada hafta sonunda yine burada. Görüyorsunuz.
Elleme başı gerek yok ona.
30.000. İyi butona tıkladığımızda görüyorsunuz burada yani herkes var. Ne kadar güzel bir ortam.
Çift Şampiyonlar Ligi.
Çok güzel oyuncularımız. Bütün hepsi maşallah.
Hatta Şampiyonlar Ligi gibi değil. Ballon d'Or seremonisi.
Harbiden öyle. Yani çok güzel bir ortam. Ve biz de bu ekrandakilerden birini isteriz.
Bak hocam yaşını kaldırmışlar.
Yani Cannavaro gelmiş. Bunlardan birini istiyoruz tabii ki. Bakalım hangisini bize verecek.
Önce 12.500 aç.
Yok artık. Bakalım açalım mı?
Evet.
12.500. 96 102 verme. Bir tane de 103 105 arası ver. Haydi bakalım. Geliyor. Ve ne çıkacak buradan? 98. Bak Ballon d'Or veriyor.
Ballon d'Or al.
Verdiği Ballon d'Or'a bak. 98 Aubameyang'ı alıyoruz buradan. Satılabilir. Değil mi? Doğru. Satılamaz logosu yoktu galiba. Ve şimdi geldik buraya. Hazır mıyız? 30.000. Açmak ister misin? Geliyor mu o zaman?
Gelsin.
3, 2 ve 1. Karşınızda 3 tane 105 gen. Hadi. Hadi. Yok. Yine yok. Yine yok. Yine yok. Yine yok. King geldi, en iyi 102. 101. Gelen etkin kartlarına bakar mısın? Retro'dan adam geliyor ya. 2 tane retro adam geliyor. Bir de Savinho. İnanılmaz.
102'yi al.
Maalesef hiçbir işimize yaramayacaklar. Hiçbiri kadroya da giremeyecek bu hesapta.
Yak.
Bu böyle. 30.000'i harcadık ve King'i çıkardık. Buradan bir tümünü topla yapalım. Hemen şöyle geldik. Gidiyoruz ve King'i buradan bu şekilde alıyoruz. Bu cevherler bu şey günlük ödül var ya, onu alıyoruz. Oradan geliyor. Şimdi zamanı geldi mi?
Geldi.
Ve kulübümüze giriş yaptık. Like'larınızı bu arada tekrardan söyleyelim, hatırlatalım. Bekliyoruz lütfen, like atmayanlar da like'larını göndersin. Şimdiden hayırlı olsunları da yorumlara bekliyoruz ve evet kadromuza geldik.
Şimdi biliyorsunuz 108 gen olunması, yani 103 genler geldiği zaman çok kısa bir süre içinde hem 106 genden 107 olmuştuk, sonra da 108 olmuştuk. Kadromuz ilk 108 olduğumuzda bundan çok daha farklıydı ama satılabilir oyuncularla biz genelde yapmıştık. Sonra satılamaz oyuncular çıkınca ne yaptık?
Yer değiştirdik.
Satılamazı yerine koyduk, kadroya koyduk, satılabilirleri sattık. Şu an için bu kadroda sadece 3 tane satılabilir oyuncu var. Kaleci Howard, sol bek Cubarsi ve satılması imkansız. Aslında satılabilir görünümü satılamaz Nico Williams.
Evet.
Bu kart 3 satılabilir. Geri kalanların hepsi satılamaz. Şimdi bugün 108 genden 109 gene yükseleceğiz. Bakalım yeni kadromuz nasıl olacak? Başlayalım Enes hocam.
Tamamdır, başlıyoruz. Yine Aa evet doğru, diziliş yapacağız.
İlk olarak takım düzenlemeden geliyoruz.
Onunla başlayalım.
Şimdi yeni dizilişimiz 4-1-2-1-2 dar.
Altta var mı o? 4 1 2 1.
Dar mıydı o? 4-1-2-1-2 var ya, dar mı? Geniş orada.
Genişi burada. Ah burada.
Hı.
Evet.
Evet.
Tamamdır. Geldik. Dizilişimiz bu. Görüyorsunuz. 2 MO'lu, 1 MDO'lu ve 1 MO'lu şeklinde olacak. Kaleciyle başlıyoruz.
Başlayalım hocam.
Şimdi Howard değişiyor mu? Görüyoruz.
Değişiyor hocam.
Ve değişiyor. Gördüğünüz gibi yerine yeni kart Ter Stegen geliyor.
Ter Stegen.
Aynen öyle. Geldik sağ bekimize.
Kalıyor.
Sağ bekimize yine tıklamış olalım. Hepsini bir gezelim öyle. Ve görüyorsunuz yedek kısmı. Yani ondan daha iyisi yok. Sağ stopere geldik.
O kalıyor.
Stam da aynı şekilde kalacak ve zaten sol stopere gelecek oyuncuyu galiba gözüktü mü orada?
Gözüktü.
Gözüktü. Aynen öyle. Ve 104 genlik Desailly'yi ekliyoruz kadromuza. Ve hoş geldin diyoruz ona da. O da geldi. Sol beke geliyoruz.
Kalıyor şu anlık.
Gvardiol gördüğünüz gibi iyisi yok. O yüzden kalıyor. MDO'ya gelelim. Ve MDO'da Rice'dan iyisi var mı? Yok. O da aynı şekilde şu anda hala kadromuzda kalmaya devam edecek.
Kalıyor.
Sağ MO'dayız. Yaya Toure'yi görüyorsunuz.
Meo'larımız da kalıyor.
MO'lar zaten yedekler bile. Şu an baksana şu yedeklerin kalitesine bakar mısın?
Diğer bir tane daha var. Tam da bir tane daha var.
İnanılmaz. Harbiden öyle. Matthäus da aynı şekilde.
Orada kalıyor.
O da kalıyor. Şimdi geldik hücum hattına ve MOO ile devam ediyoruz. Vela buradan tabii ki
Zaten pozisyon dışına düştüğü için değişecek.
yani değişiyor ve evet gördüğünüz gibi çıkardığımız Sneijder ilk hatta çıkardığımız 104 kendisi ve tek 104 olabilir mi?
Evet. Tek çıkardığımız yok. Başka çıkaramadık ki.
Evet, harbiden tek çıkardığımız 104 kendisi <coughs> çok değerli bizim için ve onu buradan geldik kadromuza ekledik. Nico'yu da aynı şekilde veda ediyoruz ve onun yerine de burada evet bu hesabın 110 genlik Papin'ini buradan geliyoruz. Kadromuza ekliyoruz. Şöyle sağa alayım bu arada. Onu sağa yapmıştık ya.
Al hocam.
Öyle aklımıza daha güzel duruyor. Ve toplamda görüyorsunuz tam 4 tane transfer ve bu 4 transferde Ballon d'Or oyuncuları biri 105, biri 104. En iyi ikisi bu şekilde. Ya nasıl transferler?
Hocam transferler gayet yoğun. 4 transferin ikisi 104, biri 105, biri 103. İki tanesi Ter Stegen'le Sneijder satılamaz. Desailly ile Papin satılabilir. Papin'i direkt olarak 5 dereceli aldık pazardan. Çünkü hani gen yükseltmede derecede lazım ya, 5 derece bir tane oyuncu lazım ya en az. O yüzden satılabilir olarak aldık. Diğer Desailly, Ter Stegen ve Sneijder şimdi biz kendimiz derece yapacağız. Şu an kadromuz bu şekilde. İleride artık Daha 110 gen olunca bakalım ne olacak, onu da göreceğiz. Başlayalım hocam derecelere.
Şimdi geldik o zaman ilk olarak.
Zaten 3 tane adama derece yapacağız.
Aynen. Ter Stegen'e başlıyoruz.
Evet.
Ve ilk derecesine
En yükseğe kadar 4 derece yapacağız.
geldik. İlk olarak buradan 104'e yükselttik.
Bu 1 derece.
Ve bu şekilde yeşili yaptık. Geldik ikincisine. Hemen şöyle tıkladık.
İkinci derecede yaptık.
105 gene de yükseltiyoruz.
Ama hocam oyunda vallahi büyük bir kaleci sıkıntısı var. Bu kaleci sıkıntıları kendileri yapıyor.
Evet.
Çünkü ne yapıyorlar? Kaleci getirmiyorlar doğru düzgün. Getirdikleri de pahalı oluyor bu sefer.
Doğru.
Düşük genler bile pahalı oluyor. 103 gen kaleci 1 milyar ne ya?
Doğru. Bir kere daha yapıyorum değil mi?
Hani ya, şimdi bakayım. Yok, bak, hayır hayır. Yap.
Yo, durduk mu? Mor.
Yap yap.
Bir kere daha yapıyoruz.
Evet.
Değil mi? Doğru.
Evet.
4'te yani doğru tamam.
Kırmızı da bırakacağız.
Aynen. Şimdi geldik mordan. Burada görüyorsunuz. Kırmızıya yükselttik.
Tamam doğru. Hepsi kırmızı olacak hocam işte.
107. Tamam. 107 oldu. Sıkıntımız yok. Şimdi geldik. Desailly'deyiz. Hemen ona da bir
Yani şimdi bu hafta muhtemelen bunlar 105 yaşın getirecek ya.
derece yükselt. Evet.
Orada spoilerını bir nevi verdiler ya.
Yani gelir herhalde.
O yaşın gelirse muhtemelen en az bir Ronaldo, Messi belki daha bile pahalısı bile olabilir.
Çok pahalı.
Çünkü daha değerli.
Mantıken onlardan Ronaldo Messi daha değerli bir kart. Onların yerine çok oyuncu var.
Al hocam 105 sol kanat Ronaldo yerine Vini var.
O ulan dedim kilidi yok herhalde. Bazen kilidi olmuyor ya. Yanlışlıkla bastım dedim yerde gidiyordu ama %50 şans. Ama harbi dediğin gibi bak.
Bir şey olmaz.
Forvetlerde alternatif çok. 105 iken bak Papi mesela Ronaldo aslında eşdeğer.
Hocam
Oyuna kağıt üstüne bakınca.
Papin sol kanat. Hayır değil mi Papin? Ronaldo sol kanat ya, onun için Vini diyorum.
Ha, evet, Ronaldo ha Vini doğru.
Stoichkov da var sol kanat.
Ha örnek olarak.
Ribery de var 104 ama
Yani Ronaldo Messi'nin alternatifleri aynı gende çok var.
evet.
Ve o yüzden onların değeri öyle. Ama Yashin'in 105 iken geldiğinde hiçbir şekilde alternatif yok.
Başka bir alternatif yok. 103 gen geldiğinde Buffon'da yaşın da aynıydı ya.
Evet, o yüzden fiyatları nasıldı, ne kadar yüksekti.
1 milyardan fazlaydı.
Harbiden öyle. Şimdi geldik buradan en son olarak da buradan Desailly'yi gördüğünüz gibi kırmızı yapıyoruz.
108'e yükseltiyoruz.
Ve onu da artık 108 yaptık. Tamamdır. Geldik şimdi buradan Sneijder'e. Başlıyoruz buradan. Ve ilk derecemizi yapıyoruz. Buradan geldik.
Yani hocam dediği gibi işte bu kaleci sıkıntısı yapmalarından dolayı kaleciler çok pahalı. Aa, şu an mesela bu Ter Stegen 1 milyardan fazla.
Evet.
Niye 103 gen çok mu değerli o kadar? Hayır ama kaleci için değerli. Şimdi getirecekler bu hafta 105 yaşını, adam olacak 3 milyar 5 milyar en az.
Ballon d'Or listesine aday olanlar da genelde harbiden düşününce kaleci zaten yok gibi bir şey. Değil mi?
No. Ya şeyde oluyor.
Yani o listede hani
30 son olarak 30 kişi listede oluyor da.
işte oluyor mu ama onu şu an düşünüyorum da.
Bilmiyorum ki.
Evet, buradan geldik şimdi Sneijder'i de kırmızı yapıyoruz. Bir gen daha tüm Sneijder'e şu an oldu, tamam bitti.
108 olacak. Bitti.
Kırmızıda kalıyor da. Geldik şimdi geri. Evet. Papin'imiz zaten Gördüğünüz gibi. O zaten olduğu için kameranın altına bakıyoruz.
Hazır. 109 gene olduk.
Ve harbiden 109 gen kadromuz oldu.
Şimdi hocam ince antrenman aktarımı mı?
Antrenman. Diğeri neydi?
Tamam. Beceri.
Beceri en son.
Beceri puanı.
Antrenmanı aktaralım. Geldik şimdi o zaman.
Şimdi önce Howard'ı aktar hocam. Bir de Cubarsi'yi aktaralım.
Howard Cubarsi. Nerede?
Howard şurada Matthäus'un altında.
Matthäus'un altı burada. Antrenman aktarımı.
Bunu direkt Jean-Pierre Papin'e aktaralım.
Geldik. Şöyle gönderiyoruz.
Gönder hocam.
Toplam 1600. Buradan verdik. Tamamdır. 29 yaptık. Sonra kimdeyiz?
Bir de orada Cubarsi de Vela'nın solunda.
Cubarsi Vera'nın solu burada. Ve onu da yine fullleyelim mi yoksa
On şeye aktar. İstediğini aktar.
Desailly'e geçelim.
Aktar.
Geldik şöyle. Buradan 24 yapıyoruz. Ve onu da tamamdır yaptık.
Şimdi şeyi de aktarabiliriz. Nico.
Evet, o da burada.
Nico'yu da satmayı deneyelim.
Olur. Buradan geldik şimdi Schneider'e yapalım.
Schneider aktar.
Geldik Schneider'e ve tamamıyla oradan aktardık.
Satmayı deneyeceğiz yine Nico'yu da. Satılacağını pek umudum yok.
Aynen. Şimdi bitti mi?
Satılabilirler bitti değil mi? Yok hayır hocam, şeyi de aktaracağız.
Yok, şeyleri bitti, satılık bitirdik.
Ters satabilirler bitti.
Bir tane şey kaldı. Vela mi yapalım? Hernandez.
Vela olur. Hernandez duruyor kadroda.
Ya Hernandez duruyor.
Vela aktar Vela.
Vela. Gel Vela. Buradan Ter Stegen tıklıyoruz. 950, 850 burada verdik.
Hatta şimdi şey de yapalım. Bir tane oyuncu bulalım. Ondan tamamlayalım bu kalanları.
Ha, normal şey oyuncusu.
Evet.
Buradan.
Hı hı. Depo vardır. Neuer falan var ya.
Vardır. Tamam. Fark eder mi?
Ha bunlardan aktar. Yok herhangi birini aktarabilirsin.
O Rüdiger kalsın. Rüdiger bizim ilk burada aslında şey oyuncumuz burada.
Evet.
Derece başladığımız.
Neuer'le beraber ama Neuer 4 derece.
Aynen. Aynen.
O zaman tabii derece yapmak zor.
Şimdi tabii çok zor. Ve o zaman yapmıştık onu.
Full hepsini.
Şimdi sırayla yapalım.
Aktar direkt.
Buradan verelim bunları böyle.
Basmaya bir daha uğraşmaya gerek yok.
Doğru. Fullleyelim bu şekilde. Geldik. Desailly'yi de yine buradan fullliyoruz. 25 yapıyoruz. Sonrasında geldik. Schneider'e de yine aynı şekilde fullledik. 25 yaptık. Ve geldik.
Çünkü bu son seviye çok XP istediği için bayağı bir oyuncu gider.
Aynen. Gördüğünüz gibi tamamen aktarımları yaptık ve kadromuza geri döndük. Şimdi başlıyoruz. O zaman buradan beceri puanlarına
Direkt olarak uçma hocam. Dur dakika hocam, bir geri gel.
geldim.
140 140 değil mi? 140 140 139 145.
Evet.
140 140 139 145 40 40 39 45 20 43.
40 40. Bak 40 40 39 45. Aynen. Şimdi bakalım direkt uçma. Buradan şut önleyici gördüğünüz gibi bitti.
Bitti.
Hepsine artı 25 artı 10 falan gelecek.
Oo.
Oha.
40 40 25 45.
O ne la? Bu ne oğlum?
Maşallah.
Güzel. Desailly'deyiz. Bakalım.
113, 143, 139.
Defans da yüksek, fiziksel de yüksek.
Ne verebiliriz?
Bence defans fullleyelim hocam.
Defans ya.
Defansı uçuyor.
Defans iyice artsın.
Bir de tamam bitti değil mi?
Ciddi bir stoper. Tamamdır.
Bayağı bir ciddi. 143 defansta.
Bakalım ne oldu? Evet, güzel. 161 defans, 144 fizik, 113 hızlanma. Güzel kart. Geldik Schneider'e. Schneider'de hız, şut biraz pas kadar iyi değil.
İkisi de dengeli. Hız olur.
Şut
Hız var mıydı MO'ya?
vardı galiba. Var. Yok, dribbling.
Dribbling.
Şut mu artırsak hız mı?
Hocam bir bakayım dribbling.
Şimdi dribbling artırınca böyle oluyor. Burada hiç şuta pozisyon almaya geliyor. Sadece şut arttırsan ne olur?
Şutu fulleniyor.
Gölge santraforda verirsen bitiricilik driblingi de arttırıyor.
Hızlanma da arttı hocam yine.
Hızlı arttırıyor. Bu daha iyi sanki ya.
Hızlanma da arttı. Bu daha iyi hocam.
O yüzden şut ve gölge santrafor.
118 118 galiba.
Bakalım. Güzel. Bak güzel oldu.
Güzel oldu.
Şimdi harbiden güzel oldu. Ve Schneider'i de yükselttik. Şimdi ise
Jean-Pierre Papin'e geldi.
artık yeni santraforumuz. Bu arada yani özellikleri de diğer 105'lerden çok daha iyi.
Hem.
Karşılaştırdığımız kimdi?
Hocam Benzema, Müller ve Papin'in üçünü karşılaştırdık.
Benzema. Heh.
Papin 5 derece 30 antrenman ve hani bu şeydeki özellikler var ya, beceri puanlarında fulllediğinde hepsini aynı yaptık. Papin hepsini diğer ikisini de eziyor.
Evet.
Geçiyor özellik olarak.
Bayağı iyi yani.
Puşkaş'la Van Basten'i karşılaştırmadık ama onları bilmiyoruz hangisi daha yüksek hangisi değil.
Ya bu o klasmanda çünkü Puşkaş çok pahalı.
Ucuz olanları söyledik biz.
Onları klaslamıyoruz.
Puşkaş Papin'in bak Papin'in biz aldık 1.3 milyara, 1 milyar 330 milyona aldık.
Aynen.
Puşkaş'ın normali o kadar. Değer var aradaki farkı değmez.
Şimdi hız şut. Hız da iyi, şut da iyi.
Hocam bence var ya, ben şut bak şut yapalım.
Şutu iyice abanalım böyle.
Çünkü bak Enes Justin hesabını Puşkaş'ı yaptık ya. Puşkaş'a şut verdik değil mi?
Evet. Çok iyi vuruyor.
Fişek gibi vuruyor.
O yüzden şut iyi ya. Şuta geldik. Buradan da bitirici. Bakın görüyorsunuz. Tamamıyla şuta odaklanmış. Ve geri geldik. Çok güzel. 169 şut.
Abi bir tane beceri puanı daha var.
Aa doğru, bunda 5.
Burada 5 hocam. Bir de maharete ver.
O zaman maharete verelim, doğru.
Maharete ver bir tane de.
Bir de hız artsın. Of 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 of. 146'ya 169'luk Papin.
Konsolda Papi'nin power shot'ı var. Çok güzel vuruyor. Ben denemiştim.
Yani harbiden burada füzeci yok. Sert şut. Power shot bizde var mı?
O bizde yok galiba.
Yani direkt şey olarak yok galiba değil mi? Şey olarak.
Hı. Zaten herkes kaydırıp vuruyor ya.
Böyle özellik olarak. Aynen. Yani çok güzel bir kart.
Konsolda da öyle ama o yine özellik daha iyi oluyor.
Harbiden görüyorsunuz müthiş bir kart oldu. Ve geri geldik. Karşınızda 109 yenlik. Herkes her şeyle full olan müthiş bir kadro ve çok güzel oldu. Şöyle bakalım bir de.
Şimdi 109 gen olduk. 108 genden. 4-3-3-3 ataktan 4-1-2-1-2 dara geçtik. Bu taktiği niye geçtiğimizi söyleyelim. Şimdi biz hani ne düşündük? Dedik ki kendi kendimize. Eğer biz şimdi 4-2-2 normalde dedik ki bu sefer 4-2-2-2'ye geçelim. Çünkü diğer iki hesapta 4-2-2-2 oldu. Hani 2 MDO, 2 MO, 2 santrafor var ya. Dedik o taktiğe geçelim.
Ama bu sefer geçersek şimdi diyelim ki 4-2-2 geçtik, 109 gen yaptık. Bu sefer şimdi bize bu oyun gider. 105, 104 gen, 105 gen kanat oyuncusu atarsa ne olur? Bu sefer o yaptığımız 109 gen 4-2-2 dizilişini bozmak zorunda kalırız. Çünkü o dizilişte kanat yok. Dedik ki 4-1-2-1-2'ye geçelim. Şimdi buradan mesela atıyorum paket açtık. Oldu da kanat çıktı. Sağ kanat, sol kanat. Çıkar mı? Çıkar. Bu sefer ne yaparız? Anında 4-3 atağa geçeriz.
Evet.
Ne yaparız oradan? Rice'e çıkarırsın. Mateus'ta bir Toure'nin yerine 2 MO alırsın. Bitti. Değil mi? Kanat almış oldun. Papin zaten santraforda. O şekilde düşünüp bu taktiğe geçtik. Yani bu taktikte de kalabiliriz. 4-2-2-2 2'ye de geçebiliriz. 4-3 atağa da geçebiliriz. 110 gen olurken. O tamamen artık bize paketten çıkacak oyuncular verecek. Çünkü hatırlayın 107 gen olduktan sonra 108 gen olmadan önce paketten kaç tane oyuncu çıkmıştı? Mateus çıkmıştı, bilmem kim çıkmıştı. O çıkmıştı, bu çıkmıştı. Onları yapmıştık. Ona göre kadromuzu yapmıştık. Bakalım şimdi de artık 110 gende çok uzun bir zaman sonra değil, kısa bir yakın bir zaman içinde oluruz diye düşünüyoruz.
Ama şunu da söyleyeyim. Bakın Ballon d'Or'dan beri, özellikle Ballon d'Or'dan beri çok fazla FC Points'e paket açtık.
Evet.
Cevher'i söylemiyorum, zaten Cevher'i hep açıyoruz. Ama FC Points'e de açtığımız şu an kadroya bakın. Sadece bir Schneider, hani öyle bir baktığımızda büyük etki.
Evet.
Yani hani kadroya etki olarak o kadar şeyin karşılığı bir Schneider.
Evet. Hocam bak ben adım kadar eminim bizim kadar bak adı bizim kadar harcayıp bizim kadar şanssız olan yok. 3 hesaptan 3-3.
105 bakın 105 105 yok, 105 gen yok. Çıkmıyor, o kadar açtık bak.
Bir tane uzatmalardan.
O da uzatma yani, o normal mağaza açısından söylüyorum.
Bu hesabı düşün. Bu hesabı düşün. Black Friday'de o kadar FC points harcadık.
Evet.
Gittik 640 liralık paketleri açtık. Uzatmalar açtık. Her gün 3000 cevher açtık. Takaslar yaptık.
Yok, hala yok.
Bir tane yok 105.
Yani düşünsenize burada mesela çoğu birkaç tane böyle bir 105 yerinde olduğunu, ne kadar güzel olur.
Evet.
Yani sıradaki hedefimiz tabii ki 110 olmak. Onun için de uğraşacağız. Yine böyle dediğimiz gibi böyle bir 2-3 bir adam çıksa direkt doldurabiliriz çünkü yine coins'imiz var. Öyle de tamamlayıp 110 olabiliriz. Ama tabii bu esnada
O bizim bu açtığımız bu paketlerden oyuncu çıksa biz zaten şu ana kadar 109 yapmış 110 bile olmuş olurdu.
işte çoktan oluruz.
Çünkü niye paketten bir şey çıkmıyor.
O yüzden 104 105'lerin, özellikle 105'lerin acilen bize çıkması lazım.
Bir şey değil mi? Bak parmak kaldırdım. Bu 3 sağ üçlü var ya, Stan, Maicon, Yaya Toure. Üçü de anlık indirim paketlerinden çıktı. 12.000 FC points harcamıştık o zaman.
Karşılığını verdi.
Karşılığını verdi o zaman. 3 tane adam hala duruyor kadroda. Şimdi bak Black Friday'e o kadar bak. Bir de şey de açtık ya, unutma. 5000 5000. 5000 FC points var ya.
Doğru, evet.
500'e açıyorsun 10 tane garanti.
O hiçbir şey vermedi.
Onda hiçbir şey yok. Yani düşün.
Yani dediğimiz gibi umarız çıkarız önümüzdeki günlerde 105'ler ki kadromuza katkı sağlar. 110 gene de Adım adım ilerleriz. Şimdi dediğimiz gibi sırada hedefimiz o var. 109 genlik. Gördüğünüz gibi 11 milyar yazıyor kadroda değeri de. Bu şekilde güzel de olmuş oldu. Yani tekrardan söyleyelim. Hem like'larınızı, hayırlı olsunlarınızı yorumlara bekliyoruz. Hype'larınızı da bekliyoruz. Ve yorumlara da kaç gen olduğunuzu, en iyi oyuncunuzun kim olduğunu. Mesela şu an biz kadromuza bakalım.
Papin.
Papin 110 gen Papin deriz. O yüzden o şekilde yorumlara da mutlaka herkesin kadrosunu yorumlara kaç gen olduğunu bekliyoruz ve bitiriyor muyuz?
Bitirelim.
Güzel oldu. Harbiden hayırlı olsun. Güzel bir kadro. 109 gen. Ve videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.